Oyuncular setlerde çalışmaya devam etti. Üstelik gözleriniz dolacak şimdi söyleyeceğim şey yüzünden ama geçen yılın geçen yılın ücreti olan yüz yirmi bin lira bölüm ücretiyle çalışmaya devam etmek zorunda kaldılar.
Tamam, ver ver. Aa.
Size teşekkür ederim.
Aa. Aa.
Kerem helal olsun. Yok, yanlış anlama.
Çok gereksiz.
Hak ediyorlar ya. Ne kadar zor şartlarda çalıştıkları o kadar iyi biliyor.
Arkadaşlar yirmi dört saat. Evet, gereksiz bir açıklamaydı sanırım. Ki yüz yirmi bin lira aldığınızda ben inanmıyorum zaten.
Kerem efendim şöyle alabilir miyiz?
Bu kadar yüksek, bu kadar yüksek para aldığınızı da biliyorum, biliyorum, almadığınızı biliyorum yani.
Ödülünüzle bir fotoğraf alabilir miyim? Gel. Pardon efendim.
Enteresan bir açıklamaydı içerideki. Evet Kerem Bey, tebrik ederiz.
Neler söyleyeceksiniz? Ödül aldınız.
Ee,
Gerçekten iki bin yirmiye damga vurdunuz ama.
öyle mi?
Evet, benim şahsi fikrim.
Teşekkürler. Ee, yani hep dediğim gibi yani içeride zor bir seneydi. O yüzden e, yani şey e, bu tarz zorluklarda e, ben tutayım mı?
Olur vallahi, muhabiri yok arkadaşın şu an.
Yani bu tarz zorluklarda da şey yani e, sevdiğimiz şeylere sarılmamız lazım.
Sen tutsana.
E, yani
Kerem Bey bir
Kusura bakmayın, teşekkür ederim.
ya, e, o yüzden sevdiğin şeye tutunacaksın.
Teşekkür ederim.
Ailen olur, dostların olur, işin olur. Ee, tabii öyle bir fırsat sağlanabiliyorsa. Ee, o yüzden şey yani bu çok değerli, çok anlamlı bir ödül. O yüzden e, gerçekten mutluyum.
En beğenilen yılın erkek oyuncusu dediniz, dizi oyuncusu.
Dizi, dizi oyuncusu. Ee, yani şey doğruluk payı ne kadardır onu bilemem ama e, şey
Rakipleri de vardı. Anladım. Türkiye'de tartışılır, e, jön var mıdır, jön oyuncusu var mıdır? Katılıyor musunuz?
Ya jönün tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Türkiye'de jön tanımını.
Ee, o, o kavram sadece burada var.
Anladım.
O yüzden tam olarak jön nedir e, onu bilmediğim için e, bence Türkiye'de çok iyi oyuncular var.
Evet, bu.
Işık çok kötü.
Ee, hem
Erkek oyuncular, kadın oyuncular
Ben de niye çok
erkek hem kadın e, şey yani çok
da.
kötü?
yetenekli, çok iyi, e, başarılı oyuncularımız var.
Kıyaslandırılmak oluyor biliyorsunuz Kıvanç Bey, Kenan Bey vesaire sizin Can Bey, John konusunda.
Yaklaştır, ses alsın, yaklaştır.
Onlarla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Yani, yani dediğim gibi yani, he- hepsini
Hep kıyaslama sorunları içerisinde.
Ses al.
çok seviyorum. Hepsi aşırı yetenekli insanlar.
Şey,
Ee, ama ne bileyim yani sanatta çok kıyas olmaz.
rekabet, rekabet durumu için ne söylemek istersiniz? Kendinize rakip olarak görüyor musunuz bu sayılan isimleri?
Ya yani bence rekabet de yani sanat yani gün- günün sonunda yaptığınız şey sanat olduğu için em, bilmiyorum. Yani öyle çok rekabet ya yani e, öyle bakmak biraz saçma olur.
Yarış değil, yani yarış halinde değiliz.
Bu arada hafta sonu e, dizinizle ilgili yaklaşık üç milyona yakın tweet